Polis beğenmedi bizim tipi, Taykon'da severiz Kral Baby, oyunların kralı Kirpidir kirpi.
Eğer birinciyi beğendiyseniz birinciyi beğendim, ikinciyi beğendiyseniz ikinciyi beğendim, üçüncüyü beğendiyseniz üçüncüyü beğendim diyerek bizlere destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yorumlar kısmında yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim sesleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şimdi birinci şarkıyla başlıyoruz arkadaşlar. En çok sevdiğiniz Roblox rap şarkısı hangisi? Haydi bakalım başlıyoruz.
Roblox bir oyun, bak çok eğlendiriyor. Bu şarkıyı size Kirpi seslendiriyor. Oynaması çok basit, bak bir de ne. Eğlencenin anahtarı olmak artık mesele. Robloxçular için oyunlar terapi. Mercedes ve polis beğenmedi bizim tipi. Taykon'da severiz Crafty Baby. Oyunların kralı Kirpidir kirpi. Taykon'dan aldım süper hero. Roblox'ta her yer euro euro. Piçi Roblox'ta tek pro. Oyunda herkes bizim kadro. Jailbreak'ten kaçtım bak içeride. Spider da var bir arbede. Takipçileri vardır bak yerinde. Kirpi ile Roblox bende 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 bende.
Biliyorsunuz arkadaşlar ikinci rap'i de yapmıştık. İkinci rap'te ise çok fazla böyle yirmi sekiz bin izlenmişti. İlk şarkımız ise doksan bin civarında izlenmişti arkadaşlar. Dinlenmişti. Şimdi size ikinci şarkıyı açıyorum ve ikinci şarkımızı beğendiyseniz eğer ikinci şarkımızla ilgili de yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Ferrari var. Vallahi açardım.
Yeni bir Roblox şarkısı sizlerle.